İnsanlar kendi hayatlarında parlak bir hayat yaşamayı istedikleri gibi sistem olarak da yaşadıkları devlet sisteminde elbette güzel bir sistemin olmasını arzu ederler. İnsanlık tarihi bir nevi bunun mücadeleleriyle dopdolu. 1908 İkinci Meşrutiyet'in ilanı Osmanlı'nın gidişatında çok önemli bir dönüm noktası. Ve o günün şartlarında parlamenter sisteme geçiliyor ama bir anda her şey düzelmiyor. Bediüzzaman'a bunu soru olarak soruyorlar. Sual, neden makine-i ahval güzelce işlemiyor? Yani neden çark kurulamadı? Hani fabrikayı kurarsın, tıkır tıkır işler ama devlette bu böyle olmuyor. El cevap. Zira tecrübe, hamiyet, nuru kalp ve nuru fikri cem edenler vezaife kifayet etmezler. Yani kalifiye eleman. Eleman meselesi bütün zamanların en büyük meselelerindendir. Ve tecrübesi olacak, hamiyeti olacak, kalbi nurlu, fikri aydın insanlar olacak. Bütün idare edenler, bütün bürokraside yer alanlar, memuriyette yer alanlar bu şekilde olsa tıkır tıkır işler. Ama öyle değil. Ya tecrübesi var, hamiyeti yok. Veya hamiyeti yok, tecrübesi yok. Veya güzel şeyler yapmak istiyor fakat nasıl yapılacak bilmiyor gibi insanlara bakan epey arızalar olabilmekte. Bazı ehli gayret ve hamiyette de meylüt tahrip meleke olmuş. Yani bazılarında gayret var, hamiyet var ama böyle yıkarak gidiyorlar. Yetki elinde olduğunda kendine böyle rakip gördüklerini ezmeye çalışıyor. Tamire pek alışık değildir. Bazı ehli tecrübe ve tamir ise eskisine bir derece meyil ile istidatları pek müsait değildir. Demek bize bir nesli cedid lazımdır. Nesli cedid yeni nesil demek. Yani nesilleri yetiştirmek gerekiyor. Hz. Musa Firavun idaresi altında ezik bir hale gelen kendi toplumunu hürriyete kavuşturuyor. Ama hemen bir anda onları savaşa sokamıyor. Cesaret edemiyorlar. Diyorlar ki ya Musa, bize gösterdiğin yerlerde zorba bir kavim var. Biz onlarla savaşamayız. Hz. Musa Allah'ın bize vaadi var, oralar bizim olacak dediyse de adamlar küstah bir şekilde diyorlar ki ya Musa sen ve Rabbin gidin, savaşın, biz burada oturuyoruz.
Ve onların bu sözü üzerine yetihune fil ardı erbaine sene, 40 yıl çölde kalmaya mahkum oluyorlar. Çölde şaşkın şaşkın dolaşıyorlar. Hz. Musa bu 40 yıl zarfında yeni bir nesil yetiştiriyor. O yeni nesille kendilerine vaat edilen yerleri fethediyor ve oralarda devlet kurmuş oluyorlar. Ama eskiler böyle ayak uyduramamışlar. Bu bütün zamanlarında bir problemidir. Şu anda da evet nesillerimizin bir kısmı zayi oluyor. Kalifiye eleman değil. Ama ne yapıp edip nesillerimizi adam gibi yetiştirmek, kalifiye eleman olarak yetiştirmek gerekiyor. Buna eleman meselesi de denilir. El aman demiş bazıları. Yani eleman meselesinde el aman. Yani yapamıyoruz, edemiyoruz anlamında böyle acziyetlerini bir nevi itiraf etmişler. Ve kaht-ı rical deniliyor eskilerin ifadesiyle adam kıtlığı. Adam çok da ama işi becerecek kaliteli eleman her zaman olmayabiliyor. Bunu da cidden söylüyorum. Eğer meşveret şeriattan bir parmak müfarekat ederse eski hal 100 arşın ayrılmıştır. Yani evet şimdiki halka dayalı idare sisteminde de bir takım suistimaller yok mu? Var. Ama diyor bunlar şeriattan bir parmak ayrılmışsa eski hal 100 arşın bundan çok daha fazlasıyla kat kat ayrılmıştır. Sual: neden? El cevap: bir ince teli rüzgar her tarafa çevirebilir. Yani bir saç telini düşünelim veya kuşun tüyü gibi. Bunu bir tele, bir ipe astık. Rüzgar nereden eserse hemen etkisini gösterecektir. Fakat içtima ve ittihat ile hasıl olan hablül metin, sağlam bir ip ve urvetül vüska, yani sağlam kopmayacak bir ip gibi değme şeylerle tezellül etmez, sarsılmaz. Tezelzül etmez, sarsılmaz. İcma-i ümmet şeriatte bir delili yakinidir. Yani ümmetin icmaı, ümmet herhangi bir meselede evet bu böyledir ittifak etmişse onu öyle kabul etmek gerekiyor. Yani demek ki kamuoyunun yönelimi son derece önem arz ediyor. Re'yi cumhur şeriatta bir esastır. Cumhur ekseriyet demek. Yani ekseriyet hangi görüşü benimsemiş? Ekser alimlerin görüşü esas alınıyor. Meyelan-ı amme, yani kamunun meyli, kamuoyu temayülü şeriatta muteber ve muhteremdir. İtibarı alınır ve hürmet edilir.
İşte bakınız eski padişahların iradesini Ermeni rüzgarı veya ecnebi hevası veya vehmin vesvesesi esmekle çevirebilirdi. Yani padişah iyi şeyler yapmak istiyor ama diyelim Ermeniler dünya çapında kamuoyu meydana getirmiş. Padişah bu durumda o kamuoyu rüzgarını nazara alması gerekiyor. Veya ecnebiler, o günün şartlarında İngiltere, Rusya gibi büyük devletler Osmanlı'nın zayıf zamanında biz şöyle istiyoruz diyebilmişler. Veya vehmin vesvesesi, yani kendisi belki şöyle yaparsak böyle olur, bir takım vehimlerle hareket edebilir ve o zaman ya tek bir kişinin iradesine iş kalmış oluyor. Halbuki koca devlet tek bir akılla yönetmek çok da akıllılık değil. O da sükuta rüşvet-i manevi olarak birçok ahkam-ı şeriatı feda ediyordu. Şimdi kapı açıldı fakat tamamı ileride 300 aray mütekabile, yani birbirine mukabil rey ve efkar-ı mutahalife, birbirinden farklı fikirler, hak ve maslahattan başka bir şey ile musalaha etmez. Burada parlamenter sistemin bir artısına dikkat çekiyor. Padişah karar merci olduğunda Ermenilerin kamuoyundan etkilenebilir veya İngiltere, Fransa, Rusya gibi devletlerin talepleri olur. Oradan etki altında kalabilir veya kendisi yanlış karar da alabilir vehmine mağlup olarak. Ama karar parlamentodan çıktığında o günün şartlarında 300 milletvekili, yani şu an 550 bildiğim kadarıyla, ama o gün Osmanlı parlamentosunda 300 milletvekili var ve bunların farklı fikirleri var ve farklı görüşleri var. Dolayısıyla bunlar ortak bir paydada buluşmaya çalışır. Yani kolektif akılla düşünür, ortak akılla hareket eder. Veya sükût etmezler. Yani gerçekten parlamentoda çok aykırı sesler de dillendirilebiliyor. Hak ve maslahat ise şeriatta esastır. Yani hakka uymak, maslahata uymak dinin esaslarındandır. Fakat innet darurat tubihul mahsurat kaide-i şer'iyesince, şeriatın bir kuralı bu. Zaruretler böyle haram olan durumları mubah kılar. Yani ne gibi? Domuz eti yenir mi? Yenmez. Ama açlıktan ölme durumu öyle bir ihtimal varsa ölmeyecek kadar yenilir. Yani devletin idaresinde de bir takım zaruri hükümler olabiliyor. Bazen haram bildiğimiz şey ilcai zaruretle vacip olur. Yani domuz eti yenmez ama açlıktan ölme durumu varsa yemek vacip oluyor hayatın devamı için.
Taaffün etmiş parmak kesilir, ta el kesilmesin. Yani kangren olmuş bir parmak kesilmesi gerekiyor. Tabi insan parmağının kesilmesini istemez ama evet burada bir cüz'i zarar da olsa kesilmezse el gidecek. Selameti millet cevheri hayata tevakkuf etse vermekten tevakkuf edilmez. Yani milletin selameti eğer bir savaşı gerektiriyorsa, İstiklal Harbi'nde olduğu gibi, evet pek çok kişi belki hayatını kaybedecek ama hürriyet onunla elde edilecekse artık orada ölenlerimiz olur, yaralanlarımız olur, ona bakılmaz. Nasıl ki edilmedi. Osmanlı'nın son dönemi ard arda cepheler, ard arda savaşlar. Osmanlı yıkıldı, peşinde İstiklal Harbi. Dolayısıyla bütün o savaşlarda pek çok insanımız hayatını kaybetti ve şehit oldu. Dünyada en acip, en garibi ruhunu iftiharla selamet-i millete feda edenlerden bazen garazında menfaati cüz'i gururiyesinde buhleder, cimrilik eder, vermiyor. Demek şeriatı isteyenler iki kısımdır. Biri muvazene ile zarureti nazar alarak müdakkikane meşrutiyeti şeriata tatbik etmek istiyor. Yani parlamenter sistem tümüyle şeriat demek değil. Beşeri kanunlar da var. Ama elden geldiğince dinin kurallarının da orada hükmetmesi ve ona göre uygulama yapılması. Diğeri de muvazenesiz, zahirperestane çıkılmaz bir yola sapıyor. Yani bazıları da şeriatı miye bilmeye %100 uygulayacağız diye yola çıkıyor. Ama ilcaatı zaman nedir? Bugünün şartlarında bu uygulanabilir mi, uygulanamaz mı? Onu o derece nazara almıyor. Tabii bu meseleyi 1908, 1910 o yılların bir meselesi olarak görmekten ziyade günümüze de bakan yönüyle de değerlendirebiliriz. Yani günümüz şartlarında da mesela 1970'li yıllarda Türkiye'de işte din hayatımıza hakim olsun, dinin hükümleri hemen her alanda uygulansın. Bunu önlerine bir hedef olarak koyan nice gruplar çıktı. Ama o günün şartlarında bunu ne kadar uygulayabileceksin? Böyle parlamenter sistem içinde hükümet de olsan, partin iktidara gelse ne kadar uygulayabileceksin? Burada gerçekçi olmak gerekiyor. Yani şu manada, ya diyelim ki günümüz şartlarında faiz yaygın mı? Yaygın.
Türkiye Cumhuriyeti olarak biz faizi uygulamayacağız. İşte faiz sistemi tümüyle uygular hale geleceğiz. Tamamen İslami sistem bu noktada artık uygulanacak desek bu sadece bir heyecanla yapılabilecek bir şey değil. En dindar bir idare bile günümüz şartlarında bunu uygulamakta zorlanabilir ve çok problemlerle karşılaşabilir. Evet, bu konuda nas var ama günümüz şartlarında bu nasları ne kadar uygulayabileceksin? Buna bakmak gerekiyor. Ve konunun bütünlüğü içinde ifade edecek olursak nesillerin inşası, bir nesil cedidi yetiştirmek ve gerçekten fedakar, işi bilen, tecrübeli, hamiyetli, gayretli kadroların devletin hemen her dairesinde böyle kahir ekseriyeti meydana getirecek hale gelmesi lazım. Toplumun belli bir süreçten, belli bir olgunlaşma, tekamül sürecinden geçmesi lazım ki uygulanabilsin. Yoksa Türkiye tek başına şu an dünyadaki sistem içerisinde ben bu sistemin dışına çıktım, artık faizli işlem yapmıyorum dediğinde devlet buna göre kurulmuş. Daha 1920'lerden bu yana faizli sistemle çarklar dönüyor. Birden bunu değiştirebilmek kabil görülmüyor. Zaman içinde olabilir. O zamana bırakılacak bir şey. İşte burada nazara vermiş olduğu zaruretler haram olan şeyleri helal kılar. En azından o zaruret halinde helal kılar. Herhalde o noktadan bakmak gerekiyor. Tabii bu faiz helaldir anlamında anlaşılmasın. Faiz haramdır. Ama idarecilerimiz velev dindar da olsa bir anda bu faiz illetinden milleti kurtaramayabilirler. Bugüne kadar da zaten kurtarılamadı. İleride olabilir mi? Olabilir. Bu artık milletin bir tekamül seyrini yaşaması oralardan geçer. Veya devlet en azından şu an alternatif kurmuştur. Alternatif olarak faizsiz banka sistemi de var ve finans kurumları şeklinde kar zarar ortaklığıyla çalışıyor. Bunların şu an para piyasalarındaki ağırlığı %5, %7 civarında. Yani %10 bile değil bildiğim kadarıyla. %90 küsur Müslüman bir ülkede faizli sistem bu kadar cazip olmamalı. Faizi kabul etmeyen sistem alternatif olarak sunulmuş. Bu %90'a çıkmalı. Bunun önünde bir engel yok. Yani vatandaş ben faizli sistem bankaya para yatırmıyorum, ben paramı oradan çekiyorum işte faizin olmadığı, kar zarar ortaklığının olduğu finans kurumlarına yatırıyorum demiş olsa kanuni düzenlemelere bile ihtiyaç olmadan mesele hallolacak. Yani bu vatandaşın tekamülüne, vatandaşın yetişmesine bağlı olan bir durum. Bunu sağlayabilirsek ileride kanunda bir değişiklik bile olmadan şu andaki mevcut kanunlarla bile faiz Türkiye'de %5'lere, %10'lara inebilir. Yani faizli sistem, banka sistemi %5 onlara inebilir. Geri kalanlar %90-95 sistemler kar zarar ortaklığıyla çevrilebilir. Ama dediğim gibi bu zamana mütevakkıf. Bakalım gelecek günler neleri gösterecek.